Nereye gidiyorsun Alparslan bugün?
Bilmiyor.
Nasıl bilmiyorsun? Bence biliyorsun da bilmemezlikten geliyorsun.
Ama nereye gidiyor?
Bilmem. Sabah sabah böyle niye süslendin sen? Çok yakışıklı olmuşsun. Bakabilir miyim azıcık sana? Alparslan. Çocuklar, Alparslan hala kreşe bazen gitmek istemiyor. Ama aslında onun kreşi çok güzel.
Hayır.
Böyle bir sürü oyuncaklar var.
Hayır, hayır, hayır.
Oyun alanları var.
Hayır, hayır, hayır.
Bahçesi var.
Hayır.
Uykun mu geliyor?
Hayır.
Her şey hayır mı?
Kokun diyor.
Ne yapmak istemiyorsun?
Gitmek istemiyor.
Ne yapacaksın evde? Tek başına mı kalacaksın evde?
Hayır, senin, senin istiyoruna da
Ben işe gidiyorum. Çocuklar, sizce çocuklar, çocuklar annelerin iş yerlerine giderler mi?
evet.
Gitmezler.
Gidiyorlar.
Hayır.
Gel.
Bak şuradaki arabalarım burada kalmış.
Ne?
Aa, burayı niye bıraktın bu arabaları?
Ben bırakmıyorum.
Kim bıraktı anneciğim?
Ben bıraktım.
Ben mi bıraktım?
Ben onlar.
Arabalar burada. Nereye bakıyorsun? Arabanın gelip gelmediğine mi?
Hı hı.
Gelmiş mi dolmuşun? Servisin pardon.
Hı hı.
Gelmemiş mi? Tüh ya. Çok güzel.
Daha var.
Havada mı?
Daha var anne.
Daha var mı? Çocuklar, bu da Alparslan'ın karışık oyuncakları. Her bir parçası bir yerde. Değil mi Alparslan? Bu da ne? Minicik bir çilek.
Ama
Aa, baksanıza Alparslan. Baksana ne olmuş. Bak. Bir tarafı kırmızı olmuş, bir tarafı yeşil. Gördün mü? Çok değişik olmuş bu çilek. Bir de şuna bak.
evet.
<laughs> Bunlar yeşillenmiş. Ne zaman kızaracak acaba? Kızarınca yiyecek miyiz biz bunları?
Hı.
Hmm.
Ama bu bununla güzel olmuş.
Evet, o çürüdü. O çürüdü. Onun yerine bakın, bu çürüdü. Bunu suladık ama canlandıramadık.
Evet.
Bunu canlandırabildik en son.
Ama ben onu birazcık su dökmüştüm. Bir, bir olmuyor.
Evet, onu geçen gün suladık. Her gün sularsak daha kötü olur. İki günde bir sulamamız gerekiyor.
Ama ben gitmek istemiyorum.
Nereye aşkım?
Bak dudağım güzelmiş.
Dudağı mı kızarmış? Dudak değil o, yanak.
Sana
Çok tatlı olduğun için kızarmış bence.
Hayır.
Evet, bakayım sana, tatlı mısın? Maşallah. Çok tatlısın. Hadi gel gidelim bakalım. Bu da Alparslan'ın en sevdiği çiçek değil mi Alparslan?
Hı?
Bunun adı neydi anneciğim?
Bir.
Hayır, orkide. Hangi renkti bu?
Bir.
Evet, pinkti. Alparslan bir de renklerin İngilizcelerini de biliyor değil mi anneciğim? Kırmızı,
Red.
sarı.
Kırmızı. Onun ucunda.
Evet.
Leyla.
Bana red göster. Bu neydi?
S.
Bu?
E. E. H. Green.
Evet.
Bu da green, bu da green.
Evet, bunların hepsi green.
Evet.
Yeşil çünkü.
Evet.
Bunun adı neydi?
Hmm.
Peki bu sanki tam pembe değil, bir mor mor gibi.
Pembe.
Pembe mi?
Evet.
Hmm.
Pink.
Şunu peki içindeki kabuklar?
Siyah.
Siyah neydi?
Bilek.
Evet. Üzerindeki ne? Üstündeki anneciğim, giydiğin elbise. Gömleğin rengi ne?
Bak bu da ma, bu da mavi.
Neydi İngilizcesi?
Blue.
Evet. Pantolonun hangi renk bakayım?
Kırmızı.
Yani?
Red.
Çorabın? Remzi. <laughs> Remzi yazıyor çorabın üstünde. Çorabın hangi renk?
Turuncu mavi. Bunu bu turuncu.
Evet, orange.
Ay.
Blue. Bir de yellow var.
Bu.
Hadi kalk bakalım.
Bu beyaz. Beyaz anne.
Biraz white.
White.
Evet.
Fayda fayda.
<laughs> Evet.
Fayda fayda.
Evet. Hadi görüşürüz yapalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>